Havalılar geldi buraya, hadi söyle daha ne istiyorsun? Arabamı kenara koydum. Havaya girdim, bir parça takıldı kafama, onu da hallettim. Kafama takılan her şeyi çözdüm. Mahalleyi gezer tozar. Havalılar eğlenelim bir. Sıkıntı yok, her şeyi çözerim. Olay varsa hallederim onu. Eğlenmiştir, kafası yerindedir. Bunlarla uğraşamam, vatan severim. Bunu da belirtirim. Havalılar geldi buraya. Hadi söyle daha ne istiyorsun? Arabamı kenara koydum. Havaya girdim, bir parça takıldı kafama. Kafama, kafama, kafama takılan her şeyi çözdüm.